Merhaba sevgili gençler. Kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanları konusuyla karşınızdayız. Kimya neydi? Kimya bir bilimdi. Peki tanımı neydi? Kimya, maddenin yapısını, özelliklerini, içyapısındaki değişimleri, birbirleriyle etkileşimlerini ve bu etkileşimler sonucu meydana gelen değişiklikleri inceleyen bir bilim dalıdır. Kimya ile uğraşan bir bilim adamının temelde iki hedefi vardır. Birincisi, çevresinde, doğada, evrendeki tüm maddeleri incelemek ve tanımak. Diğeri ise bilinen elementlerden yola çıkarak yeni maddeler keşfetmektir. Bu nedenle kimya biliminin çalışma alanı oldukça geniştir. Bu alanların her biri gün geçtikçe sahip olduğu bilgilere yeni bilgiler eklemektedir. Bu yüzden kimya bilimi kendi içinde çeşitli ana dallara ayrılır. Kimyanın ana bilim dalları: Organik kimya, inorganik kimya, analitik kimya, biyokimya ve fizikokimya. Organik kimya, karbon içerikli bileşiklerin yapılarını, tepkimelerini, fiziksel ve kimyasal özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Karbon kimyası olarak da bilinir. Organik bileşikler doğada daha çok canlıların yapısında bulunur. Ancak laboratuvarda da üretilen yeni organik bileşikler vardır. Boyalar, ilaçlar, plastikler, petrol ve petrol ürünleri organik kimyanın ilgi alanına girer. İnorganik kimya, organik olmayan, yani yapısında karbon ve hidrojen bağı içermeyen bileşiklerin özelliklerini, tepkimelerini ve yapılarını inceleyen kimya dalıdır. İnorganik kimya, organik bileşikler dışındaki diğer tüm bileşikleri araştırır. Su, tuz, asit, baz, mineral gibi maddelerin tepkimelerini, doğada varoluşlarını, özelliklerini inceleyen kimya ana dalıdır. Analitik kimya, bir kimyasal maddenin hangi bileşenlerden oluştuğunu, miktarını inceleyen bilim dalıdır. Maddeyi oluşturan kimyasal bileşenlerin miktarını ölçmeye nicel analiz, hangi bileşenlerden oluştuğunu incelemeye nitel analiz denir. Kozmetik, yakıt, gıda, ilaç, boya gibi birçok endüstriyel alanda, tıpta, adli kimyada kullanılan yöntemler analitik kimyanın dalıdır.
Biyokimya, canlı organizmanın kimyasal yapısını, işlevini ve bu yapıda meydana gelen değişimleri inceleyen kimya dalıdır. Organizmanın yapısını oluşturan proteinleri, nükleik asitleri ve daha birçok organik molekülleri inceler. Tıp ve sağlık bilimleri biyokimyanın ilgi alanına girer. Fizikokimya, kimyasal sistemlerin davranış ve özelliklerini fizik kuramları ve teknikleri ile inceleyen bilim dalıdır. Bir kimyasal tepkimede moleküllerin hızı, hareketi, birbirleriyle etkileşimi, tepkime esnasında meydana gelen derişim, basınç gibi fiziksel faktörleri incelemek fizikokimyanın ilgi alanına girer. Kimyanın alt disiplinleri. Farmasötik kimya, ilaç yapımı ve eczacılık, gıda kimyası, besin maddelerinin yapısı, agrokimya, tarım, elektrokimya, kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüşümü, adli kimya, suç aydınlatma, petrokimya, petrolün rafinasyonu sonucu arta kalan maddelerin kimyasal yapısı, nükleer kimya, atom altı tanecikleri olan proton, nötron ve elektronun davranışı, termokimya, kimyasal tepkimelerdeki ısı değişimi, jeokimya, yeryüzü kimyası, medikal kimya, tedavide kullanılan kimyasal maddeler, endüstriyel kimya, sanayide kullanılan maddeler, polimer kimyası, P E T, P V C, plastik, naylon, teflon, kauçuk gibi yapay polimerler ile protein ve karbonhidrat gibi doğal polimerleri inceler. Kimyacıların çalışma alanları. Kimya mühendisliği. Kimya mühendisliği temel olarak kimya bilimini ele alır. Bu bölümde kimya biliminden elde edilen bilgiler endüstri ve sanayi ile birleştirilir. Metalurji mühendisliği. Metalurji en temel anlamıyla metal bilimi demektir. Eczacılık. Eczacılar ilaç geliştirir ve üretirken laboratuvar şartlarında kimyasal madde ve tepkimeleri kullanırlar. Kimya öğretmenliği. Kimya konusu ile ilgili bilgi ve becerilerini öğretmenlik alanı ile birleştirip liselerde eğitim verirler. Kimyagerlik. Kimya disiplinleriyle ilgili konularda ileri düzeyde eğitim alan ve bu konuda bilgi sahibi olan kişilerdir.